Evet beyler, bu videoda DCS World'de Ka-50 Black Shark 3 kullanırken özelleştirilmiş kamuflajlara ve kneeboard'da checklist'te, yani dizüstü notlarda checklist nasıl kullanılır ona değineceğiz. İlk olarak özelleştirilmiş kamuflajı yapmak lazım. Şimdi şöyle göstereyim. Rearming Adjust Control'e geliyorum. Ardından şöyle göstereyim. Rearming and Refueling Window. Sizde farklı bir tuş atalıdır. Ben sol alt R'ye atadım. Çift tıklayın buna. Hatta şöyle çift tıklamayın. Clear deyin. Tamamen silsin. Şöyle göstereyim. Clear deyin. Tamamen silsin. Ardından çift tıklayın. Sol alt R tuşunu atayın. Rearming and Refueling. Bunu kullanacağız. OK diyorum. Ardından sol alt R Rearming and Refueling Window açılıyor. Bakın, burada bir sürü kamuflaj var. Türkçe de var. Türk kamuflajı da var. Egyptian var. Bunları nasıl kurabiliriz? Öncelikle ona değineceğim. Şimdi masa üstüne dönüyorum öncelikle. Masa üstünde Edge'imi açıyorum. Tarayıcımı açtım. Search Everything adlı bir program var. Google'a Search Everything yazın. Void Tools gelecek. Buna tıklayın. Ardından Download Installer 64 bit kullanacağınızı varsayıyorum. Buna tıklayın. 34, 32 bit kullanıyorsanız ya da bilmiyorsanız Download Installer'a tıklayabilirsiniz. Bence şuna tıklayın, Download Installer 64 bit'e. Programı kurduktan sonra çalıştırdığınızda sağ alt tarafa şöyle bir ikonu gelecek. Buna şöyle çift tıkladığınızda gelir Search Everything. Şu an nereye kurulacağı belli. Ardından buradan Libraries yazıyorsunuz. Libraries yazınca bir sürü klasör geldi. Bakın, bizde ka-50 şurası. Hatta Black Shark kısmı. Şöyle bir kez seçeceğim. Doğru mu seçtim? I-16 seçtim sanırım. Şurası, evet, burası. Çift tıklıyorum. Ardından bu şekilde bana şöyle biraz da küçülteceğim. Evet, seçemiyorum. Ha, şimdi seçebildim. İki versiyonu vardı. En son versiyonu ka-50 Black Shark 3. Burada library görebilirsiniz. Bakın, bu klasör simgeleri benim kurduklarım. Zipli olanlar ki oyunun kurulumuyla birlikte gelen kamuflajlar. Bunları nasıl ekleyebiliriz? Şimdi şöyle Users Files'tan şöyle bir link vereceğim size. Bu linki bu arada ulaşabilirsiniz. Merak etmeyin. Videonun açıklama kısmındaki linkte vereceğim. Eğer ulaşamazsanız download diyorsunuz. Ardından Users Files'a tıklıyorsunuz. Burası açılıyor. Type'ına skin seçin. Unit'e ka-50 deyin ki biraz aşağıdadır bu. ka-50 bakın şurada ortada. K50'yi seçin. Ardından Newest'a tıklayın. En son çünkü Black Shark 3'ler olacak. Ardından şöyle Show dediğiniz zaman Biraz sürüyor. Geliyor bakın. Hepsi geldi. Hangi kamuflajı kullanmak istiyorsanız buradan fotoğraflarına bakıp kullanabiliyorsunuz. Ardından download diyorsunuz. Sevdiğiniz, kullanmak istediklerinizi buradan gelip download deyin ve indirin. Örneğin bir tane örnek olsun diye indirelim. Digital Camo demiş. Alligator 3 Fictional demiş. Örneğin şunu bir download diyelim. Buraya indirelim ki yukarıda da görüyorsunuz ne kadar kaldığını. Çok uzun sürmeyecek. Yaklaşık bir 10 saniye sonra indirecek. Bu RAR dosyası, zip dosyası da olur, 7-zip dosyası da olur. Önemli değil. Sıkıştırma programınızla şöyle masa üstüne dönüyorum. Şu an kayıt yapıyor. Şu benim kaydım. Şu kısma iniyor. Bakın ne kadar kaldı. Çok az kaldı. Bir ve evet, indi. Masa üstüne dönüyorum. Sağ tıklıyorum ardından WinRAR Extract Here ya da buraya çıkart. Sizde bu şekildedir. Buraya çıkart diyorum. Tekrar buraya attı beni. Şu dosyayı kesiyorsunuz. Ctrl X ile kesin. Ardından biraz önce library oluşturmuştuk. Bu klasörün içine yapıştırın. Search Everything ile bulduğunuz içine yapıştırıyorsunuz ki seçebilirsiniz. Burada istediğiniz özelleştirilmiş kamuflajları bulabilirsiniz. Şimdi tekrar oyunu başlattığınızda şimdi eklediğimiz gözükmeyecek elbette. Şöyle bir kafamı ben de şöyle bir sabitleyeceğim. Evet, sol alt R diyorum. Buradan seçebilirsiniz. Bakın Egyptian, burada farklı farklı kamuflajları görebilirsiniz. Hepsini ulaşabilirsiniz. Çok güzel özelleştirilmiş kamuflajları var. Turkish olan şu şekilde. Bu şekilde Türk bir kamuflaj da kullanabilirsiniz. OK dedim.
Перезарядка по плану.
Evet, rearming yap diyor. Şöyle de biraz göstereyim. Türk Kara Kuvvetleri yazıyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ka-50'leri alsaydık ki Erdoğan diye bir helikopter vardı 90'ların sonunda. O ihaleyi aslında kazanmışlardı. Alsaydık buna benzer bir kamuflaj görecektiniz. Bu şekildeydi. Şimdi kokpite dönüyorum ve ardından bir sonraki dersimiz için gerekli olan sağ shift K tuşuna basıyorum. Kneeboard tuşu hangi tuş göstereyim. Kneeboard on off sağ shift K tuşu var. Sağ alt K da glance yapıyor. Bunu da belirteyim. K hangi harfmiş? K da lightning'lerle ilgiliymiş. Şöyle sağ shift K dediğim zaman kneeboard geliyor. Bakın tekrar sağ shift K dersem kapanıyor. Ya da glance yapabilirim. Sağ shift K'ya basılı tutarsam, basılı tuttuğum süre boyunca açık kalacak. Ben sağ shift, düzen sağ alt K'ya basılı tuttuğum sürece açık kalacak bir kneeboard. Ben sağ shift K diyorum. Bu şekilde her zaman açık kalsın. Genişliğini, yüksekliğini şöyle değiştirebiliriz.
Ardından sayfa geri geliyorum. Şu alttan sayfalara geri geldiğimde checklist'i görebilirsiniz. Bakın, kokpit pozisyonları hangi düğme nerede onları burada göstermiş. Sol ön tarafta, sol ortada, sol arka tarafta, işte merkezde, merkez solda, bu tarafta ya da sağ önde, sağ ortada. Bir sayfa ileri gidince bunların pozisyonlarını şuradan RF side, RF side, sağ ön tarafta olduğunu görebilirsiniz. Bir sonraki derste bunlara değineceğim. Peki bu kneeboard'u nasıl ekleyeceğiz bu checklist'e? Onu da göstereyim. Şimdi tekrar masa üstüne döndüm. Burada işim kalmadı. Tekrar döndüm. Şöyle geldim. Kneeboard checklist var. Bunu da vereceğim size ki çok eski sayılmaz. 7 Mart 2021'de oluşturmuş. Aslında biraz eski fakat önemli değil ki bu Chuck Owl'un manueline göre oluşturulmuş bir checklist. Onu da belirteyim yani. Gayet sağlam bir checklist. Buna download diyorsunuz. Download dedikten sonra ki hemen iniyor 7 nokta görüyorsunuz 6 MB. Peki nerede bulacağız? Search Everything'e gelin. Kneeboard yazın. Şurada Saved DCS Games diyor. Bakın, isterseniz Kafkas haritasına da kurabilirsiniz buraya. İsterseniz sadece Suriye haritası içinde kurabilirsiniz. Ben şuna çift tıklıyorum. Kullanıcılar, kullanıcı adınız ki benim adım Yılmaz normalde. Bu şekilde her zaman yapıyor bilmiyorum. Kaydedilen oyunlar Türkçe ise Saved Games diye geçer. DCS ve Kneeboard klasörü geliyor. Buna sağ tıklıyorsunuz. Ardından WinRAR, Extract Here diyorsunuz. Hepsi çıktı. Bizim için Black Shark 3'tü. Burası önemliydi. Şunların hepsine Ctrl X, Ctrl V üzerine yapıştırsın. Sorun değil. Bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Kendiniz oluşturmak isterseniz PNG dosyası kabul ediyor sadece. PNG formatında oluşturmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Bir sonraki videoda da bu checklist'i kullanıp soğuk başlatmaya geçeceğiz. Umarım faydalı olmuştur diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler. Kendinize iyi bakın.